Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben 6 kişilik bir pilav yapacağım. Burada 2 su bardağı pirinç var. Pirinçleri güzelce yıkadım. Tencereme aldım. Şöyle yarım bir parmak aşağıya sıvı yağ, altını açtım. Ben bunu kavuracağım. Burası 6 kişilik bir pirinç pilavı. 2 su bardağı. Arkadaşlar pirinci çok karıştırmayalım. Ben bunu bir 2 saat ılık suda beklettim, yıkadım, nişastası çıktı. Şimdi şöyle arkadaşlar bakın bir tarafa doğru. Bunu sık karıştırırsak o pirinç ezilir, pilav güzel olmaz. Şöyle karıştırdım ya. Bakın burası boşaldı. Biraz bekledikten sonra bu tarafa. Şöyle düzlüyoruz. Kavrulduktan sonra tekrar pirinci böyle çok karıştırırsanız onun pilavı güzel olmaz. Tekrar önce sıvı yağla kavuruyoruz pirinci. Sonra tereyağını koyup bir taşım da tereyağla kavuruyoruz. Bakın arkadaşlar, pirinç böyle topaklandıysa o kavrulmaya başlamıştır. Şimdi böyle bir kaşık tereyağını aldım. Tereyağı bu topaklamayı açacak. Pirinç şeffaf rengini alana kadar kavurun. Biraz tereyağı erisin. Tereyağı eridi. Bakın topaklıktan çıktı. Tane tane oldu. Şimdi arkadaşlar şöyle bir kaşık tuz. Tuzuyla da kavuracağım. Her zaman için suyunu dökmeden önce tuzunu koyun.
Suyu da burada kaynıyor. Pirinç tamamen oldu. Şimdi 4 su bardağı ılık sıcak su, kaynar su. 1, 2, 3, 4. Bir yemek kaşığına yakında limon suyu bakın. Limon suyunu da koydum. Bir tane de şeker koyacağım. Bir tane de şekerini koydum. Şimdi bu harlı ateşte 2 dakika kaynatacağım. Sonra kısacağım. 6 kişilik pilavımız böyle arkadaşlar. Tarifleri tam veriyorum arkadaşlar. Aynı tarifleri takip ederseniz aynısını yapabilirsiniz. Burada da mercimek çorbam pişti, mercimek çorba. 2 dakika kaynadı harlı ateşte. Şimdi ağzını kapatıyoruz. Hiç karıştırmıyoruz. Altını en kısık dereceye alıp suyunu çekene kadar hiç kapağını açmadan bekliyoruz. Pirinç suyunu çekti bakın arkadaşlar. Ağzını kapatıyorum. Altını açıyorum. Etrafındaki suları da çeksin. Yani pişti pilav. Bir dakikada öyle harlı ateşte suyu falan varsa hepsini çeksin. Pilav tamam arkadaşlar, bakın. Göz göz oldu. Şimdi ben bunu ağzını üzerine havlu peçete, kapağını kapatıp şöyle saracağım. Ev hanımları hep bunu denesin arkadaşlar. Hem soyumaz. Çünkü ezene 15-20 dakika var. Bu burada dinlensin. Ben öbür yemeklerimi yapayım. Buraya kadar izlediyseniz Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Bütün İslam aleminin Ramazanı mübarek olsun. Oruçları hayırlı olsun. Hoşça kalın.